Özden Cerrahoğlu, ayakkabı 240 lira, tozluk 20 lira, çorap 20 lira, çanta 470 lira, elbise 45 lira, yağmurluk 245 lira, bere 75 lira.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, enerjiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim.
İyi görünüyorsunuz.
Turuncu pozitif enerji rengi. Senin hazır mı elbiselerin?
Efendim?
Elbiselerin hazır mı?
Dün gece konseptimi buldum. Çok güzel bir final istiyorum. Ya ben böyle çok yoruldum. Kendimi mükafatlandırmak istiyorum. Eğer tabii ki desteklenirsem birinci olmak istiyorum. Ona uygun bir elbise hazırlanıyor şu anda. İddialıyım gala için.
Hadi bakalım. Seni seviyorlar.
Evet. Sizi de seviyorlar.
Şanslısın sen bence bu konuda. Hani aranızda çok hoş görülmeyen var, çok hoş görülen var. Ama sen kıvamındasın gibi geliyor.
Umarım inşallah. Bakalım tarzımla ve sevgiyle birleşirse tacımı takacağım. Teşekkürler.
Ama ne işiniz var birincilikte şurada? Şurada Nihal dururken.
Ya.
Şansınız yok.
Gülürdük.
Şurada Nihal'im benim, güneşim, ayım dururken benim.
Nihal varken.
Sizin ne haddinize birinci olmak.
Hata yaptık işte.
Birinci olmak istiyorum Kemal Beyciğim.
Yani lütfen yavaş yerler yaş parke.
Ne haddiniz?
Bilemedim.
Şu gece gündüz uyumadı, giyindi, hatta dikti.
Uyumadım Nur Hanım. Uyumadım. Uyudum mu?
Hatta
Uyumadım.
Bir kere bile uyumadın Nihal.
dedik. Alo, dikişlerini bile yaptı garibim.
Tabii.
Burada ütü yapıyordu günah.
Spreyler çalışıyor.
Ütü yapmıyorum ama yaptırıyorum. <laughs>
Her şey var.
Ay seni yerim ben. Evet, güzel. İronik bir durum. İronik bir an. Ay benim pop artım gelmiş.
Hoş geldim. <laughs>
Beni ne kadar seviyordun?
Sizi de çok seviyorum.
Numara yapma.
Utanıyorum ama. <laughs>
Doğru söyle.
Seviyorum. Bilmiyor musunuz?
Göğsümde ağladığın günleri unutma.
<laughs> Ya ben oralar kesilecek sanıyorum.
Şurada. Şuranın ağzı değil. <laughs> Özellikle kestirtmedim. Şurada ağladığın günü unutma.
Ya siz arkada bizi hep teselli ettiğiniz için böyle hemen sarılmalık geliyorsunuz. Ben koşup böyle ya diye.
<laughs> O artık Ölene kadar, dünya bitene kadar artık o geçti, yapıştı. Göğsümde burada diye.
Ama sinirlerim bozuluyor ya.
Ama sinirlerim. <laughs>
Yazık.
Efendim Nihal benim şeyle Çiğdem'le barışmış ama çok duygu yüklü ya. Manyak ya o kadar. Bizim Dila var ya senden daha şey bu duygu konusunda, hani 11 yaşında.
Hı hı.
6 yaşında bir kız oluyor, bazen de 50 yaşında biri oluyor. Aa, böyle çocuk gibi o gelip ama diye. Hay Allah'ım ya Rabbim neler yaşadık ya.
Burayı özleyeceğim. Bu hafta zor böyle.
Biz de sizi özleyeceğiz.
Biz de öyle yani. Neler yaşadık 4 aydır, ay artık bıktım sizi görmekten.
Ya bir gün uyanacaksınız ve karşınızda saçıyla oynayan bir kız olmayacak.
Elini çek.
<laughs> Nurella.
Nur Yerlitaş'a ait 12 bir şey neydi?
Özden elini çek.
Özden saçından elini çek.
Elini.
<laughs> Kız Nihal. Pop art yani. Pop art'ın sen kraliçesisin ya.
Teşekkür ederim.
Bir de sana şey çok yakışıyor, ölüyorum. Cuma günleri hani hayır payet elbise giyiyorsun ya abiye.
Roma.
Hani <laughs> ay o elbiseyi yani bekliyorum sabırsızlıkla onu Özden nasıl taşıyacak diye. Ay aman tanrım nefret ediyorsun.
Ya ilk 2 hafta çok ağladım abiye giyerken. Ben dedim ki hani yuttururum bir şekilde kolyeyle takıyla düz elbiseleri dedim. Sonra Kemal Bey'le böyle şey illa abiye istiyorum deyince.
Ya yalnız bir de senin bir özelliğin daha var.
<laughs>
Yani hani seninle ilgili bir şeylerde hani bana nasıl elini çek o bilmem ne falan. Sana da şey yazsınlar araya, Kemal Bey.
Ciyim.
Günde 300 kere Kemal Bey diyorsun.
<laughs> Ama çok özleyeceğim onu ben.
Kemal Beyciğim. İvana Hanımcığım.
Tatlılık.
Cım, cım, cım.
Benden de
<laughs>
ben ne kadar şanssızım. Kimse beni sevmiyor o kadar.
Aha.
Şımartmıyoruz <laughs> sizi.
Aa bak otur. Aa, demek ki sevmiyormuşsunuz.
Hayır, düşünüyorduk Nurellam diye bağırsak Öykü Hanım kızar mı? <laughs>
<laughs> Ivana Hanım diyecektim.
Pardon, Ivana Hanım diyecektim, hatlar karıştı.
Bak zaten herkes diyor ki Öykü'yle kavgalılar. Aa şimdi kavga ediyorum Öykü.
Büyük. Evet.
Öykü şimdi.
Yol beni Nurellam, yol.
Ne diyorsun lan? Şimdi.
Yol beni.
<laughs>
Sana ne? Sana ne?
Ay
Saçımı
Bir, iki, üç, hadi.
benim
başımı yol.
Nurella.
porselenim. Benim.
Nurella.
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 Nurella. Nurella. Ben de söylüyorum.
Ben de sizinleyim yani.
Öykü Hanım diye de yapalım. Öykü Hanım. Öykü Hanım.
Öykü Hanım.
Amigo bendim ya.
Öykü, çak çak çak, Öykü, ho ho ho,
<laughs>
Biz diyemez.
Öykü, çu çu çu,
Kemal.
Kemal Bey.
Kemal, ho ho ho,
Kemal.
İbo, çuk çuk çuk, İbo, çuk çuk, İbo, İbo,
İbo. İbo. İbo.
Cimri, çuk çuk çuk, Cimri.
<laughs> Buyurun, buyurun. Ay ne hediye gelecek sana biliyor musun 2 gün sonra? Ay simite yediriyor beni.
İvana Hanım bize bir şey getirecektiniz.
Takılar ne oldu?
Kilo almak için bana simit veriyor. Buyurun.
Bizim takılar ne oldu İvana Hanım?
Simitten bir şey olmaz ya.
Bize bir şey getiriyordunuz.
Takılar.
Evet, bizim takılarımız oldu.
Ha?
Teşekkür ederim Nurellam. <laughs>
İyice kadınla dalga geçiyor.
Siz bize bir şey getiriyordunuz ya.
Geliyor.
Takılar.
E tabi finalde geliyor.
Geliyor mu?
Ama yüzsüz yüzsüz konuşma, otur.
O zaman daha çok iyi bu.
Beni rezil etme, isteme.
<laughs>
Oda dolu, oda. Artık çalışmıyorum da o takıları ne yapacağım ben?
Giremiyorum ki odanıza. Giremiyorum, yasak.
Dağıtacağım.
<laughs>
Yağma yapalım.
Yok. Yağma yapılmaz onlar.
Öyle yağma yok. <laughs>
Öyle yağma yok.
Ama yazık kalacak orada.
Orada bir şal var güllü.
Öyle yağma yok.
Onu ben alayım.
Yani ekranlarda olmayacağım diye de takılarımı ne olur ne olmaz, değil mi?
Tabii.
Ay canım sen de ekranda olursun herhalde.
Sizi bırakırlar mı Nur Hanım?
Benim takılarım vintage canım. Belki 3 sene sonra bir program yaparım. O zaman.
En özel parçalar bana.
Ay sen gözünde galiba oda var.
Tabii.
Bana bak.
Ne, o odanın beraber her şey toptan.
E ben odayı sana bırakayım mı hepsinle?
Bırak. Ne olur.
Ay bırak dedi.
Bırak. Ne olur.
Aa!
E tabii ki diyeceğim.
Ay ben...
Çok mu istiyorsun?
Tabii ki istiyor.
Ya.
Evet.
Aa.
İstiyorum.
Görüyorsunuz.
Özden, Özden.
Efendim. <laughs>
Bizim finalistim.
Ay.
Bizim pop artımız.
Ben.
Bizim deli kızımız.
Ya.
Sen de çok tatlı deli olmuşsun bugün.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Çok teşekkürler.
Senin tarzın bu işte.
Mandalina rengi diye sevdiniz değil mi?
Evet, renklere bayıldım zaten. Çok güzel oldu, çok pozitif, çok farklı. Sen, Özden zaten bir tarzı var aslında.
Çok teşekkürler.
Özden tarzı. Ayakkabı beğendim, her şey beğendim. Çok güzel, çok tatlı olmuşsun. Çok merak ediyorum sonunda ne olacak, birinci kim olacak hakikaten.
Ay bilmiyorum.
Merak ediyorum.
İnşallah şimdi gelini öpebilirsiniz. Sahneleri çekeceğiz burada. Çok teşekkürler.
İnşallah bakarız.
Öptüm sizi.
Neyi unuttuk Özden? Kamera.
6.88 mi?
Evet.
Ben podyumun renkli bir karakteri oldum. Eğer final gecesi böyle daha rengarenk olmamı istiyorsanız, ruhumun da aynı şekilde, oyunuzu bana verin. Minibüs de giydireceğim böyle oyunuzu bana verin diye. <laughs> Özden yazıp 6688'e gönderirseniz konuşamıyorum bile, çok heyecanlandım ya. Ben nasıl taç takacağım Öykü Hanım?
Aman aman ağlar da şimdi.
<laughs> Da taç istiyorum, taç.
Çabuk Otur oraya.
<laughs> Evet.
Bayağı yani sen birinci oldun, tacı nasıl takacağı heyecandan böyle.
İstiyorum. Desteklerinizi bekliyorum.
Sandık numarası.
Kızlar artık bu mesaj size gelsin.
Ama artık iddia zamanı değil mi?
İşte onu diyorum.
Mütevazilik yeter.
Yani iddiayı görün diye söylüyorum. Çiğdem.